Evet değerli Uygulama Akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Google'da kayıtlı olan şifrelerimizi nasıl görürüz buna bakacağız. Hepimizin sosyal medya hesapları var ya da işte farklı farklı platformlarda üyeliklerimiz var. Zaman zaman şifreleri birbirine karıştırabiliyoruz ya da şifreleri unutabiliyoruz. Eğer bu şifreleri Google'un şifre yöneticisine kaydederseniz bu şifreleri unutmazsınız ve Google bu sitelere giriş yaptığınız zaman eğer otomatik doldurma özelliği de açıksa otomatik olarak şifreyi doldurur vesaire. Sizlerle bu kayıtlı şifreleri nasıl görürüz ona bakacağız. Şimdi eminim yorumlarda gelecektir. İşte ben şifremi bulamadım. Arkadaşlar buraya kaydetmediğiniz sürece burada şifreniz olmaz. Yani buraya kendiniz kaydetmeniz gerekiyor. Eminim denk gelmişsinizdir. Ee, işte mesela bir web sitesine giriş yaptığınız zaman eğer açıksa Google Chrome'da işte bu şifre kaydedilsin mi diye bir uyarı gelir. Genelde bunu kaydetme deriz ya da hiçbir zaman dersek zaten e, bir daha o siteyle ilgili herhangi bir soru sormuyor. Buraya kaydederseniz görürsünüz. Yani onun haricinde işte ben şifremi bulamadım, ben şifreme giriş yapamadım tarzı e, konuşmaya da gerek yok. Yani bu şekilde yorum da <laughs> yapmaya gerek yok. Yani kaydederseniz ancak o şekilde bulursunuz. Şimdi Google'a geliyorum.
Pano. Başlat geçiş düğüm posta düğüm Team Talk Ömer kişisel. Google Ömer.
Şimdi Google'dayım.
Link Gmail link görseller.
Buradan
Görseller Google uygulama Google hesabı Ömer Göktaş Omar Ongoktas gmail nokta com düğüm.
buraya tıklıyorum.
Açık. Menüyü kapat düğüm.
Google hesabını yönet diyorum.
Hesap ve Google hesabınızı yönetin link.
Tıkladım buraya da.
Google hesabı düğmesi ana iç.
K harfiyle linkler arasında gezineceğim hızlıca.
Google hesabı ayar liste yedi öge ana sayfa kişisel bilgiler veriler ve gizlilik link güvenlik link.
Güvenlik sekmesine geliyorum. Burayı da açtık.
Güvenlik hesabı.
Yine hızlıca linkler arasında K harfiyle hızlıca gezineceğim ve en aşağı inip
Hesap ay son iki Google sistemi iki yedek kodlar linki tablo bir satır sütun ve bir sütun satır satır cihazlarınız otur Windows başka tablo bir tüm cihazları üçüncü taraf A C R F B M I bun o tüm bağlantı hesabınız açık link gelişmiş dark web açık link sonuçları Google One şifre yöneticisi Google hesabınızda kayıtlı doksan üç şifreniz var. Şifre yöneticisi oturum açmış olduğunuz cihazlarda kullandığınız siteler ve uygulamalarda daha kolay oturum açmanızı sağlar link.
gördüğünüz gibi şifre yöneticisini buldum ve burayı açtım.
Şifre yönetici şifrelerde ara yazı alanı boş.
Şimdi burada şifrelerde ara diyebiliyorsunuz. İşte mesela bir platformun şifresi burada kayıtlıysa hızlıca buradan e, o platformu arayarak şifresini bulabilirsiniz. Şimdi Escape ile burayı kapatıyorum. Aşağı yön tuşuyla iniyorum.
Liste doksan ayraç. Link Xiaomi nokta com.
Bakın
Ayraç. Link Amazon nokta com. Ayraç. Link Anadolu Edu nokta T R.
gördüğünüz gibi linklerle de K harfiyle de hızlıca
Android Insta Email Mail Apple nokta com link Aydın Akademi nokta com link Balkart Mobil link Basat Digital nokta com B M I S Help Ben John nokta com B N John Blue T V link Bon Edu T R canlı dershane Cozucu Net link Daily Moto on D H Tekno Discord nokta com link Disney link Daily Blog H N D Dolap ikinci el alışveriş Dolphin Easy Dropbox Secure Cloud Store Eba Gov T R Enabizgov T R link.
E B A ne alaka ya? O nereden geldi ki ona?
Engelsiz Android nokta com link.
Gördüğünüz gibi bu şekilde platformlar arasında kaydettiğiniz şifreleri görebiliyorsunuz.
Engelsiz Apple nokta com link.
Engelsiz Apple. E, ben bunu hiç kullanmadım herhalde de. Bir ara bu siteye üyelik mi yaptım? Öyle bir şeyler oldu herhalde. Bir açayım burayı mesela.
Engelsiz Apple nokta com. Oturum açın.
Şimdi burada, burada güvenlik gerekçesiyle sizin şifrenizi isteyecek arkadaşlar.
Google şifrenizi büyük harf kilidi açık.
Şifrenizi yazıp
Büyük harf şifre sonraki düğmesi boş.
sonraki diyorum.
Şifre yöneticisi link.
Şimdi iniyorum aşağı. İsterseniz H harfine basın direkt.
Engelsiz Apple nokta com.
Bakın engelsiz apple nokta com geldi buraya.
Liste bir öge link H T T P W liste dışı kullanıcı adı. Yazı alanı salt okunur Omar on goktas gmail nokta com.
Bakın bu benim kullanıcı adım.
Düğmesi Omar on goktas gmail nokta com kullanıcı adını panoya kopyala.
Kullanıcı adını kopyalayabiliyorsunuz buradan.
Şifre. Yazı alanı salt okunur.
Şifre şu an görünmüyor.
Geçiş düğmesi basılı değil kullanıcı adı Omar on goktas gmail nokta com olan hesabın şifresini gösterin veya gizleyin düğmesi kullanıcı adı.
Buna basarsanız şifre görünür. Ama ben burada göstermeyeceğim bunu. Şimdi aşağı iniyorum.
Düğmesi Omar on goktas gmail nokta com olan hesabın şifresini panoya kopyala.
Panoya da kopyalayabiliyorsunuz.
Not. Yazı alanı salt okunur çok satırla eklenmiş not yok.
Buraya isterseniz not da yazabilirsiniz o şifreyle ilgili.
Yazı alanı dışı düğmesi kullanıcı adı Omar on goktas gmail nokta com olan bir hesabın kimlik bilgilerini düzenle.
Düzenle deyip buradan düzenleyebilirsiniz.
Düğmesi kullanıcı adı Omar on goktas gmail nokta com olan bir hesabın kimlik bilgilerini sil.
Sil diyorum mesela. Buradan bir şifreyi sileceğim.
Engelsiz Apple nokta com için şifre silinsin mi? İptal düğ sil düğmesi.
Sil diyorum.
Link Google hesabı ayarları. Kullanıcı adı şifrelerde ara yazı alanı.
Şimdi şifrelerde ara. En başa geri geldik. Şurada bir de gösterebilirsem.
doksan iki site ve link şifre güvenliğine git. Güvenliğinizi güç şifre güvenliği. Link hakkında daha fazla bir şifre link şifre doksan iki site şifrelerde ara liste doksan iki öge link H T T P yüz doksan iki yüz altmış sekiz ileride düğme yok.
Bu da benim modemin arayüzü.
Ayraç. Link account xiaomi nokta com. Liste dışı link gizlilik politik link ayraç. Link çiçek sepeti ayraç. Link yurt içi kargo ayraç. Link ayraç. Link Instagram. Listede şifrelerinizi yalnızca siz görebilir. Link Google ile daha güven. Link gizlilik politikası. Link gizlilik politikası.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yönetebiliyorsunuz.
Link
Peki burada başka ne var?
şifre doksan iki site ve uygulama. Şifreler liste doksan iki öge account xiaomi nokta com. Şifre şifre güvenliğine git link. Google şifre yöneticisi hakkında daha fazla bir şifre seçenekleri link.
Bakın şifre seçenekleri var.
Geri düğmesi.
Geri
Google hesabı Ömer Gö Google uygulamaları düğme yardım düğmesi.
şöyle bir bakalım bu arayüze.
Google hesabı düğmesi geri. Link şifre seçenekleri. Şifre yöneticisi. Link Google hesabı link şifre seçenekleri.
Şifre seçeneklerine bakalım.
Yükleniyor.
Ya ben bunu kullanıyorum ama ilk defa bu şekilde hani detaylı bakıyorum arayüze de sizler sayesinde.
Ayarlar.
Şimdi burada neler var?
Ayarlar. Ayarlar. Link gizlilik politikası link, link Google hesabı ayar ayarlar. Liste üç öge şifreleri kaydetmeyi öner. Android ve Chrome'de şifreleri kaydetmeyi sor.
Evet, Android ve Chrome'da şifreleri kaydetmeyi sor. Bu özelliği buradan da kapatabiliyoruz. Bunu da burada görmüş olduk.
Anahtar açık şifreleri kaydet otomatik olarak oturum aç. Depolanmış kimlik bilgileriyle web sitelerinde otomatik olarak oturum açın. Bu bırakılırsa bir web sitesinde oturum açmadan önce her defasında işlemi onaylamanız istenir. Link otomatik oturum açma hakkında daha fazla bilgi. Anahtar açık otomatik olarak oturum aç.
Otomatik olarak oturum açma açık.
Şifre uyarıları. Kayıtlı şifreleriniz internette bulunduğunda Google bunu size bildirecektir. Link şifre uyarı. Link hakkında daha fazla anahtar açık şifre uyarıları.
Bu da açık. Mesela şifreniz internette işte dark web'de vesaire herhangi bir yerde bulunursa Google sizi uyaracak diyor. Bu özellik de açık. Genelde açık oluyor. Burayı da kendi tercihinize göre yapılandırabilirsiniz tabii ki de.
Liste dışı ayraç. Liste iki öge şifreleri dışa aktar.
Şifreleri dışa aktar.
Başka bir hizmette kullanmak üzere şifrelerinizin bir kopyasını indirin. Geçiş aktarılmaz. Düğmesi dışa aktar. Aktar. Başka bir hizmette kullanmak üzere şifrelerinizin bir kopyasını indirin. Geçiş anahtarları dışa aktarılmaz.
Geçiş anahtarları dışa aktarılmaz diyor. Eğer Android cihazlarda, mesela iPhone'da da var şu an bu özellik. WhatsApp için işte bir geçiş anahtarı oluşturduysanız bu geçiş anahtarları e, dışa aktarılmaz diyor mesela.
Düğmesi şifreleri içe aktarma.
Şifreleri içe aktarma.
Şifreleri Google hesabınıza içe aktarmak için C S V dosyası seçin. Düğmesi içe aktar.
Ee, Android tarafında benim anlattığım bir uygulama vardı bir ara. My Password uygulaması. İşte kayıtlı şifrelerle ilgili. Mesela orada şifreleri dışa aktarabiliyorduk. İşte örnek veriyorum, o şifreleri dışa aktarıp işte burada mesela Google hesabına bu, e, bu şifreleri alabiliyoruz. Bunu da burada görmüş olduk.
Liste dışı cihaz üzerinde şifreleme. Ek güvenlik için Google şifre yöneticisine kaydedilmeden önce şifrelerinizi cihazınızda şifreleyin. Link kur. Reddedilmiş yirmi site ve uygulama.
Bunu kurmadım. Bu özelliği bilmiyorum ne olduğunu. Denerim, bakarım. Eğer şeyse, gerekirse anlatırım burayı da.
Bu siteler ve uygulamalar için şifrelerin kaydedilmemesini seçtiğiniz link Google şifre yöneticisi. Link hakkında daha fazla bilgi, liste yirmi öge Gmail. Düğmesi Gmail için tek ayraç. Çoklu hesaplar, çift düğmesi çok ayraç. PayPal.
Mesela burada
Düğmesi ayraç. Yurt içi kargo.
bazı e, uygulamaların
Düğmesi yurt ayraç. Android Aero Insta nokta com ayraç. Düğmesi yurt içi kargo için tekrar şifre kaydetmeye izin verir.
buraya basarsanız bu uygulamanın tekrar şifre kaydetmesine izin verebilirsiniz. Ben bu uygulamaları hangi ara engelledim onu bile unutmuşum burada.
Ayraç. Android Aero Insta düğmesi ayraç. Yandex Mail. Düğmesi ayraç.
Evet.
Türk Telekom.
Arkadaşlar görmüş olduk aşağı yukarı. Burada başka görmemiz gereken bir şey var mı?
Yükleniyor. Şifre yönet.
Şu vardı bir de.
Google şifre yönet. Şifre güvenliğine git link.
Şifre güvenliğine git diyelim. Bakalım burası ne işe yarıyor. Bir de buna bakalım.
Yükleniyor. Şifre güvenliği. Şifreleri Google ile daha güvenli.
Bakalım.
Şifrelerinizi yalnızca siz görebilirsiniz. Link Google ile daha güven. Link gizlilik politikası. Link, link. Başlamak için bu işlemi yapan kişinin siz olduğunuzu doğrulamamız gerek. İleride düğme yok.
Evet.
Link Google ileride yazı alanı yok. Yardım düğmesi. Google uygulamaları düğ. Google hesabı. Geri düğmesi. Şifre güvenliği hakkında daha şifreleri kontrol et link. Google ile daha güvenli. Şifrelerinizi yalnız link Google ile daha güvenli. Link gizlilik hizmet şartları. Gizli Google şifreleri kontrol et. Şifre güvenliği hakkında daha fazla geri düğmesi. Google hesabı düğmesi geri. Şifre güvenliği. Google hesabınıza edilmiş olup olmadığını, ne kadar güçlü olduklarını ve herhangi bir şifreyi birden fazla kez kullanıp kullanmadığınızı öğrenin. Link şifre güvenliği hakkında daha fazla bilgi. Link açılır. Başlamak için bu işlemi yapan kişinin siz olduğunuzu doğrulamamız gerekiyor. Link şifreleri kontrol et.
Burada şu var arkadaşlar. Şifreleri kontrol etmemizi sağlıyor. İşte şifreyi test ediyor. Şifre güvenliği ne kadar, işte düşük mü, orta düzeyde mi ya da e, yüksek düzeyde mi mesela güvenlikli bir şifre. Buradan bunun kontrolünü yapabiliyoruz. Bir bakalım şuna da. Açıyorum burayı.
Yükleniyor. Şifre güvenliği.
Şifre güvenliği, şifre güvenliği, link gizlilik politika, link, Google ile daha sekme sayfası kapalı güçlü şifreler oluşturun. Sekme sayfası kapalı otuz yedi hesapta zayıf şifre kullanılıyor.
Evet arkadaşlar, otuz yedi hesapta zayıf şifre kullanılıyor dedi.
Sekme sayfası kapalı benzersiz şifreler oluşturun. Sekme sayfası kapalı yüz beş şifre yeniden kullanılıyor.
Evet, yüz beş şifre yeniden kullanılıyor. Yani bazı şifreler mükerrer, tekrar eden şifreler.
Sekme sayfası kapalı sızdırılmış şifre yok.
Sızdırılmış şifremiz yok Allah'a şükür.
Şifreler doksan iki site ve uygulama için kontrol edildi.
Şifreler doksan iki site ve uygulama için <clears throat> kontrol edildi diyor. Şimdi bir bakalım şuralara. Evet.
Sekme sayfası kapalı sızdırılmış şifre yok.
Sızdırılmış şifremiz yokmuş. Güzel.
Sekme sayfası kapalı yüz beş şifre yeniden kullanılıyor.
yüz beş şifre yeniden kullanılıyor diyor. Bir açayım bakayım şu sekmeyi, ne yapacak beni.
Kontrol sek yüz beş şifre yeniden kullanılıyor. Benzersiz şifreler oluşturun. Sekme sayfası seçili açık. otuz yedi hesapta zayıf şifre kullanılıyor. Güçlü şifre. Sekme Google ile daha güvenli. Google hesabınız link başlayın. Link gizlilik politik link Google ile daha güvenli. Google hesabınız için kişiselleştirilmiş güvenlik önerilerini güvenlik kontrolünde görebilirsiniz. Google sekme sayfası kapalı güçlü şifreler. Sekme sayfası kapalı otuz yedi hesap düğmesi diğer işlemler menüsünü seç. Link language şifreyi değiştirin. Bilgi Uygulama Akademisi nokta com.
Bakın.
H T T P S düğmesi diğer işlem link language şifreyi değiştirin. Sarperarikan gmail nokta com.
Sarper abinin mail hesabının şifresi ne alaka burada? Ha, zamanında bir ara giriş yapmıştım bir kere. Demek ki oradan kalmış burada.
H T T P aynı şifre iki site veya uygulamada kullanılıyor. Düğmesi diğer işlemler link language şifreyi değiştir. Omeron Goktas hotmail nokta com.
Evet, aynı şifre. Arkadaşlar burayı kendiniz kontrol edip yapılandırabilirsiniz. Ee, şifrelerin görünmesini istemediğim için herhangi bir şey yapmayacağım burada. Şifre yöneticisiyle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.